Ünlü sanatçımız Yılmaz Morgül'den kahreden haber. Yakın zamanda annesini kaybeden ve deprem felaketinden etkilenen Yılmaz Morgül psikolojik tedavi görüyor ve destek almaya başladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Yılmaz Morgül de depremzedeler için seferber oldu. Annesini kaybettikten sonra uzun zamandır hastanede tedavi gören Morgül sahne alacağı mekanlarla konser gelirlerini depremzedelere bağışlanması şartıyla anlaştı. Annesini kaybettikten sonra uzun zamandır hastanede tedavi gören Yılmaz Morgül sahne alacağı mekanlarla konser gelirlerini depremzedelere bağışlanması şartıyla anlaştı. Annesinin vefatından ve yaşanan deprem felaketinden sonra ünlü sanatçının psikolojik destek almaya başladığı ve tedavi gördüğü öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.